Nerede o eski bayramlar diyen adam?
Nerede o eski bayramlar?
Vallahi biz görmedik amca.
Nereden göreceksin? Bacak kadarsınız zaten.
Eski bayramlarda harçlık var mıydı?
He, vardı harçlık. Asıl bu kadar masraf yoktu, masraf.
Sorun değil. Nerede o eski bayramlar diyenleri bile memnun edecek geleneksel bayram kredisi İş Bankası'nda. %0,59'dan başlayan faizler 60 aya varan vadelerle 30 bin liraya kadar kredi. Cepten kolayca başvurmak için 4402'ye mesaj atın. Cevabı hemen cebinize gelsin. İhtiyacınız olduğunda krediniz İş Bankası'nda.
Sabah kalktık, babamla beraber kahvaltı yapacağız. O gün de şampiyonluk töreni var. Biz yine işte hangi formayı giysek, ne yapsak falan diye düşünüyoruz. Babam bana dedi ki, ne oldu dedi. Şampiyon olduk dedim. Sonra dedi. Dedim nasıl? Şimdi ne yapacağız dedi. Dedim vallahi oğlum ne bileyim. İşte şampiyon olduk. Vallahi dedim ilk defa şampiyon oluyorum ben yani. Ne yapılacağını bilmiyorum.
2009-2010 sezonu şampiyonu Bursaspor.
Serinliğin A takımı 2012 model Aura klimalar her şeyiyle yenilendi. A enerji sınıfı, iyonizer ve inverter teknolojili 410 A gazlı, C vitamin filtreli, dahası çevreci, dahası sessiz. Üstelik ücretsiz keşif montaj ve peşin fiyatına 12 taksit avantajlarıyla İhlas mağazası gördüğünüz her yerde.
Macera tutkunu yeni yol arkadaşın Wingo ile tanışmaya hazır mısın? Şimdi sen de Wingo ile yepyeni yerler keşfet. Türk Hava Yolları konforu ve uygun fiyatlarıyla da uçmanın keyfini çıkar. Wingo, uçmanın en keyifli ve akıllı yolu o.
Bank Asya sizlerin de desteğiyle binlerce çocuğumuzun ilkokuldan üniversiteye kadar olan eğitimi için bir çocuk okutuyorum projesini başlatıyor. Bank Asya, eğitimin de yanında.